Kimse bilmez ne haldeyim. Ben uzakta hasretteyim. Kimse bilmez ne haldeyim. Ben uzakta hasretteyim. Görmesem de seninleyim. Aman seydam bu gurbete. Görmesem de seninleyim. Aman seydam bu gurbete. Sofilerin hasret çeker, yarenlerin yolun gözler. Çekilmiyor bu çileler. Aman seydam bu gurbete. Sofilerin hasret çeker, yarenlerin yolun gözler. Çekilmiyor bu çileler. Aman seydam bu gurbette vay. Tüm Sofi abilerimize armağanımız olsun. Allah koronavirüs belasını inşallah başımızdan atsın inşallah. Gitsin inşallah. Menzile gidelim ya, özledik biz menzili. Allah Sofilerden razı olsun. Allah İslam'dan razı olsun. Allah bütün Müslümanlardan razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.